Squid Game hayranları üçüncü ve son sezonu için akıl almaz sayıda teori geliştirdi. Kimileri gerçekten zekice kalırken kimileri ise bir o kadar absürt diyebiliriz. Başlamadan önce sizden sadece birkaç saniyenizi ayırıp kanala göz atmanızı istiyorum. Eğer hoşunuza giderse abone olmak tamamen size kalmış. Yo ben bu video için geldim diyorsanız ise bildiğiniz gibi sadece bir beğeni veya yorum atmanız benim için yeterli olacaktır.
고마워. 나랑 같이 해줘서.
Bu durumdan daha önce bahsetmiştim ancak şimdi daha da gelişti diyebilirim. Duvardaki çizimlerden yola çıkan birçok hayran final oyunlarının Jack ve Jill, İnsan Satrancı, Kırmızı Işık, Yeşil Işık gibi farklı versiyon oyunlar olacağını düşünüyordu. Hatta bir izleyici ikinci sezon fragmanında olimpiyatlardaki bayrak yarışına benzer bir sahne fark etti. Üçüncü sezonun iki bin yirmi dörtte geçeceğini bildiğimiz için bazıları son oyunun Paris Olimpiyatları ile bağlantılı olabileceğini iddia ediyor. Ancak bu teorilerin gerçekleşme ihtimali hı, oldukça düşük. Şimdiye kadar tüm oyunlar Kore'ye özgüydü ve hiçbir oyun aynı turda tekrar edilmedi. Başka bir popüler teori ise ikinci sezonun kapanış sahnesinde ipucu verilen tren yolu oyununun ta kendisi. Hani şu ikilem yaşadığımız. Bu oyunda bir kişi ya en çok değer verdiği insanı ya da bir grup yabancıyı kurtarmak zorunda kalıyor. Gi-hun isyanı başlattığı için bir ceza turunda böyle acımasız seçimler yapması gerçekten de gerilim dolu olurdu. Ancak daha da mantıklı bir açıklama bulunmakta. Bu oyunun geleneksel Kore oyunu Dong Deong olması ya da Dong Deong. Bu oyunda iki oyuncu köprü görevi görüyor ve zaman dolduğunda içeride kalanlar eleniyor. Bu da kırmızı ışık, yeşil ışık bebeğiyle Cholsu'nun neden karşı karşıya durduğunu bizlere açıklar. Öte yandan satranç oyununun Kore strateji oyunu Jangji'ye dayanma ihtimali gerçekten de yüksek. Hatta maymun barlarına benzeyen bir Kore oyunu bile bulunmakta. O yüzden tam olarak bu çizimlerin ne manaya geldiğini anlamak zor diyebilirim. Şimdi size birkaç küçük teoriden bahsedeceğim çünkü bunlar Reddit'te gerçekten popüler. Finalde akıl almaz bir ters köşe görebiliriz. Bazı hayranlar Frontman'in aslında Gi-hun'a karşı bastırdığı romantik duygular beslediğini ve üçüncü sezonda nihayet ona aşkını itiraf edeceğini söylüyor. Yani gerçekten de garip. Gerçi klasik her şey aslında bir rüyaydı teorisi de bu yorumların arasında bulunmakta. Başka bir teoriye göre Gi-hun'un kızı oyunların arkasındaki gerçek beyin. Ayrıca bir tık daha arttırabiliriz. Bir hayran Gi-hun'un annesinin aslında İnnem'in eşi olduğunu ve oyunun perde arkasını onu yönettiğini söylüyor.
Yani ne diyebilirim bilmiyorum. Ya da Reddit'te gezerseniz Oliver isimli birinin bir numaralı oyuncunun aslında frontman değil de ona tıpatıp benzediğini söyleyen bir teori yaptığını görebilirsiniz. Belki de Squid Game tarihinin en çılgın teorisi. Ayrıca Gi-hun'un aslında tüm oyunların asıl sahibi olduğu iddiası da ortalıkta dolaşıyor. Eğer merak ediyorsanız bu teori de onun pembe bir otel satın almasına ve pembe bir sandalyede oturmasına dayanıyor. Bir kullanıcı ise Gi-hun'un çoklu kişilik bozukluğuna sahip olduğunu öne sürerken en uç teori ise Squid Game'in tamamının aslında Gi-hun'un frontman'i bir terfiye layık olup olmadığını ölçtüğü devasa bir test olduğu gerçeği. Eğer bu teori doğruysa Gi-hun'un hayatta kalmak ve oyunları kazanmak için ihtiyaç duyduğu inanılmaz şans da yani mantıklı olabilir. Şimdi bu küçüklerden bahsettiğimize göre tekrar büyük teorilere geçelim. Oldukça fazla hayran on bir numaralı muhafızın aslında Seok'un annesi olabileceğini düşünüyor. İkisinin de aynı soyadı taşıması yani gerçekten de ilginç bir şans. Ancak yaşları birbirine çok yakın olduğu için bu teori benim için pek de mantıklı gelmiyor. Peki sizce aralarında başka bir bağ olabilir mi? Kayıp bir kardeş ya da aile içinde saklanan bir sır. Yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın. Şimdiye kadar karşılaştığım en ürpertici teorilerden biri Frontman'in birinci sezonun sonunda Gi-hun'un binmek üzere olduğu uçağa gizlice bir patlayıcı yerleştirdiği yönünde. Bu teori Frontman'in Gi-hun'u uçağa binmeye ikna etmeye çalışmasını da açıklıyor. Çünkü normalde böyle bir karakterin birini ikna etmeye uğraşması pek mantıklı değil. Eğer bu teori doğruysa önceki kazananların da benzer bir şekilde ortadan kaldırıldığı anlamına gelebilir. Oyunların organizatörleri ödül parasını geri almak ya da oyunların sırrını korumak için tüm kazananları tek tek yok ediyor olabilir mi? Hatta bazı hayranlar oy vererek ayrılan ama geri dönmeyen oyuncuların da sistematik olarak öldürüldüğünü düşünüyor. Bu da Frontman'in oyunlara geri dönmeyen oyuncuları takip etmesini söylemesinin arkasındaki sır diyebiliriz. Ancak burada da büyük bir sorun var. Bir uçağı havaya uçurmak tüm dünyada büyük bir olay yaratır ve organizatörlerin en çok önem verdiği şey olan gizlilik gerçek anlamda tehlikeye atılır. Frontman tek bir kişiyi ortadan kaldırmak için gerçekten bu kadar da büyük bir risk alır mıydı? Peki ya Inho iki bin on beşte kazandığında tüm kazananların ortadan kaldırıldığını öğrendi ve hayatta kalmak için başka seçeneği kalmadığını fark edip oyunun yöneticisi olduysa? İşte az önce sorduğum bu sorular aslında bu teorinin dayanak noktaları.
iki yüz kırk altı numaralı oyuncunun oyunlardan sağ çıkamayacağını ama organlarının doku uyumu sayesinde kızını hayatta tutmak için kullanabileceğini öne süren bir teori bulunmakta. Yani kaderin teorisi diyebiliriz buna, çünkü kaybeden bir baba, kazanan bir çocuk var. Bence son üç oyunun yoğun stresi M G Coin'in eski sevgilisinin final oyunundan önce doğum yapmasına neden olacak. Ancak burada devreye Thanos'un arkadaşı giriyor. M G Coin'in başlattığı kripto dolandırıcılığı yüzünden büyük para kaybeden ve üstelik M G Coin'i Thanos'u alt eden kişi olduğunu bilen bu adam intikam almak için bebeğin peşine düşecek. Ancak bu bebek yeni bir geleceğin sembolü olduğu için M G Coin ailesini korumak adına kendini feda edecek. Belki de en büyük fedakarlık tüm bu seride bu olabilir diyeceğiz. Bildiğiniz gibi Frontman her zaman soğukkanlı, acımasız bir adam değildi. Kardeşi için kendi böbreğini bağışlayan, bir zamanlar doğruluk timsali olan bir dedektifti. Onun geçmişine baktığımızda trajediyle yorulmuş bir adam görüyoruz. Eşi karaciğer hastalığıyla mücadele ederken çaresizce bir bağış için para arıyordu. Nihayet bir finansal destek bulduğunda ise iş arkadaşları ona ihanet etti, rüşvet aldığını iddia ederek onu işinden attılar. Hem karısını hem de doğmamış çocuğunu kurtarmak için çaresiz kalan Ino iki bin on beşte oyunlara katıldı ve son kazanan oldu. Ama kazandığı para ailesini bile geri getiremedi. Kazandığı paraya el sürmemesi onun Gi-hun'la ortak bir yönü olduğunu gösteriyor. Muhtemelen hayatta kalmanın ağırlığını taşıyamadı ve bu suçluluk duygusuyla oyunların bir parçası oldu. Ama işin ilginç yanı karakteri canlandıran oyuncunun bile Ino'nun derinlerde bir yerlerde Gi-hun'un başarılı olmasını istediğini söylemesi. Peki Gi-hun ona insanlığın hala kurtarılmaya değer olduğunu kanıtlarsa ne olur? Ya da kardeşi Juno ile yüzleşmek ona geçmişte bıraktığı hayatı hatırlatırsa? Juno'nun her şeye rağmen kardeşini korumak için elinden geleni yapacağını biliyoruz. Kardeşinden göreceği sevgi ve merhamet Ino'yu bir dönüm noktasına sürükleyebilir. Ama Ino'nun işlediği suçları göz önünde bulundurursak onun bu hikayeden sağ çıkacağını düşünmek evet gerçekten de zor. Bence dizinin finalinde kendini feda edecek ve Kore'deki oyunları tamamen yok etmek için birinci sezonda bahsedilen patlayıcıları kullanacak. Kendi kefaretini bu şekilde ödemesi hem trajik hem de muhteşem bir final olurdu. Bazı hayranlar oyunların aslında hükümet tarafından yönetildiğini düşünüyor ve bu teoriyi destekleyen rahatsız edici derecede kanıt var. Oyunların özellikle büyük miktarda borç içinde olan insanları hedef alması yani tesadüf olamaz.
Ya bu özel tefecileri devre dışı bırakırken aynı zamanda devlet destekli bir organ ticareti sistemini çalıştırmanın bir yoluysa? Bu teorinin doğru olması suç dünyasındaki tefecilerin ekonomik olarak çökertilmesi ve elenen oyuncuların organlarının ölümcül hastalara ikinci bir şans vermesi anlamına gelebilir. Dahası Frontman'in organ ticaretinden tamamen haberdar olduğunu biliyoruz. Birinci sezonda bunu doğrudan kabul etti. Üstelik en yüksek rütbeli adamlardan biri organ ticaretinin bizzat başındaki kişi. Peki bu durumda işin en karanlık kısmı ne biliyor musunuz? Ya oyunlar tüm dünyaya ifşa edilir de kimse umursamazsa? Deadman Wonderland isimli bir dizi var. Mahkumlar hayatta kalmak için birbirleriyle savaşıyordu ve dünya onları sadece bir gösteri olarak izliyordu. Gerçek olduğunu düşündüklerinde bile zaten suçlular diyerek olan biteni umursamazlar. Eğer Squid Game'in varlığı ortaya çıkarsa dünya önce bunun sahte olduğunu düşünebilir. Ama daha fazla kanıt geldikçe belki de oyuncuları insan olarak bile görmemeye başlarlar. Kim bilir, belki de bazıları için bu sadece eğlenceli bir şov olur. Peki ya üçüncü sezon Gi-hun'un kızını görmek için Amerika'ya uçmaya hazırlanırken havaalanında bir işalım görevlisinin birine tokat attığını görmesiyle nefes kesen bir noktada sona erse? Evet, bu sahne oyunların dünya çapında yapıldığını ve serinin evrenini genişletmek için mükemmel bir fırsat olur. Zaten bununla ilgili birçok fan yapımı resim ortalıkta dolaşıyor. Bundan daha önce bahsetmiştim. Birinci sezondaki V I P'ler zaten başka ülkelerde de oyunlar düzenlendiğini ima etmişti. Dolayısıyla böyle bir final küresel Squid Game oyunlarını konu alan bir yan diziyle gerçekten iyi yerlere gelebilir. David Fincher'ın Squid Game Amerika adlı bir proje üzerinde çalıştığı söylentilere bu teorinin gerçekleşme ihtimalini de güçlendiriyor. Bazı hayranlar Gi-hun'un eski karısının şimdiki eşi olan yani üvey babanın Amerika'daki oyunlara katılacağını düşünüyor. Hatta daha da ileri gidenler var. Onun zaten Amerika oyunlarının başında olduğunu iddia ediyorlar. Ancak bu çılgın teoriyi ve belki başka bir videoda açıklarım. Şu anda en muhtemel ve gerçekten olmasını istediğim teoriye geldik. Gi-hun'un kaçışı yok. Dizi onun sonunu çoktan yazmış olabilir. Aslında Squid Game başından beri Gi-hun'un bu hikayeden sağ çıkamayacağını ima ediyor olabilir. Ölüm döşeğindeki İnem oyunları seçmek uğruna sevdiği kadını geride bıraktığını söylemişti. Ino annesini ve kardeşini geride bırakıp ya oyunları durdurmaya ya da onların bir parçası olmaya karar verdi. Ve şimdi Gi-hun da aynı kaderi paylaşıyor. Kızını bırakıp oyunların organizatörlerinden intikam almaya ve her şeyi sona erdirmeye çalışıyor. Bu döngü çok net. Her biri oyunlar uğruna sevdiklerinden vazgeçti. Bu da Gi-hun'un tıpkı İnem ve Inho gibi yalnız ve trajik bir sona mahkum olduğunu düşündürmekte.
Dahası kimse onun ne kadar kötü bir baba olduğunu konuşmuyor. Hırslarını ailesinin önüne koyması kaçınılmaz olarak en büyük bedeli ödetecek. Bu teori üçüncü sezonun sonunda büyük bir felaket yaşanacağını söylüyor. Gi-hun oyunların aslında dünya çapında devam ettiğini öğrenecek. Ama bu noktada gördüğü ve yaptığı onca şeyin üzerine üstüne üstlük kızını terk etmişken onun için mutlu bir son hayal etmek imkansız diyebiliriz. Oyunları belki durdurabilir ama Gi-hun'un oyunun sonunda nefes alabilmesi gerçekten de düşük bir ihtimal. Peki siz bu teoriler hakkında neler düşünüyorsunuz? Kafanıza takılan bir yer var mı? Varsa yorumlarda konuşabiliriz. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.